Sabahlar değerli hemşehrilerim. Kıymetli milletvekilim, değerli kaymakamım, sayın belediye başkanımız, il başkan yardımcımız, sayın ilçe başkanımız, kıymetli meclis üyelerimiz, teşkilat mensubu arkadaşlarımız, çok değerli mesai arkadaşlarım, çiftçilerimizin değerli temsilcileri, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Değerli katılımcılar, Tarım Belediyecimiz, belediyeciliğimiz bizim için çok özel, önemli bir proje. Biz bu projeyle belediyelerimiz ve bakanlığımız arasında ortak çalışma konuları ve işbirliği imkanlarını ortaya çıkarıyoruz. Bu sayede üreticilerimiz ve çiftçilerimiz için faydalı olabilecek olanak ve imkanları sizlere sunmak için dolaşıyoruz. Bu bizim beşinci ilçemiz. Yaklaşık iki ay önce Mamak Belediye'miz ile Ankara Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz arasında tarım ve kırsal kalkınma alanında işbirliği protokolü imzaladık. Türkiye'de tarım belediyeciliği manasında öncü pilot bir çalışma olarak burada başlattık ve ciddi sonuçlar da almaya başladık. Bu kapsamda çevredeki diğer kırsal mahalleleri de kapsayacak şekilde programlar düzenledik. Bu programlarda bakanlığımız ve ilgili kurumlarımızla beraber yapabileceğimiz projeler ve desteklerimiz hakkında üreticilerimizi ve vatandaşlarımızı bilgilendirdik. Yine aynı kapsamda Ankara için de değer ifade eden coğrafi işaretli ürünlerin tespiti ve bunların daha iyi değerlendirilmesi için vatandaşlarımızla da bir araya geldik, toplantılar yaptık. Yine Ankara'da bulunan kadın kooperatifleri ile bir araya gelerek onların gelişimine ve ürettikleri ürünün değerlendirilip pazarlanması yönünde işbirliği yapıp bazı çalışmalar ve onlara çeşitli pazar imkanları sunduk. Tüm bu yaptığımız ve yapmayı planladığımız çalışmalarda amacımız Ankara'da yaşayan, tarımsal faaliyette bulunan, üreten çiftçilerimize daha faydalı, daha çok kazanç getirecek imkanlar sunmak. Saygıdeğer katılımcılar, bugünkü programlarımızın ana konusu ilçelerimizde bulunan üretici ve çiftçilerimizin daha iyi üretmeleri ve daha yüksek gelir elde etmelerini sağlayacak çalışmaların temelini atmaktır. Bu noktada hepimizin bildiği gibi Bakanlığımız tarım ve kırsal kalkınma konularında birçok proje ve program, program üretmek, üretmektedir. Şimdi bizler de belediyemizle beraber hareket ederek siz değerli üreticilerimize ulaşacağız ve bütün sorun ve şikayetlerinizi alıp merkezimizde neticelendirip sizlere sunacağız. Değerli katılımcılar, ülkemizde ve dünyada her gün artış yaparak yayılmaya devam eden koronavirüs ile birlikte üretim, tarım, gıda ve buna bağlı olarak gıda güvenliğinin önemi bir kez daha anlaşılmıştır. Sağlıklı bir yaşam sürdürebilmemiz için beslenme ihtiyacımızın önemi ortaya çıkmıştır.
Ve tarım sektörünün dünyadaki en önemli sektör olduğu da tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızın da defaatlerce ifadesiyle herkes tarafından anlaşılmıştır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız bir karış toprak boş bırakılmayacak talimatıyla bizlere emirlerini iletmiş ve bizler de o gayret içerisinde sizlere ulaşmak gayret içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bu vizyon bakanlığımız için gelecek bir hedef olmuştur. Bu vizyon çerçevesinde gıda güvenliğimizin tehdit altında olmaması için gerekli üretim, hasat ve hasat sonrası süreçler ve pazarlama aşamalarında bakanlığımızın piyasayı dikkatli bir şekilde yönetmiş, bu dönemde ekilmeyen tarım arazilerinin ekimi ve hazine arazilerinin, arazilerinin de çiftçilerimizin hizmetine sunmak için gayret içine geçmişizdir. Dünyada Amerika, Avrupa Birliği ve pek çok gelişmiş ülkelerde bu dönemde gıda güvenliği ve tarımsal üretim devamlılığını sağlamada büyük problemler yaşanmıştır. Ülkeler çalıştıracak tarım işçisi dahi bulamamıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın öngörüsü ve talimatları neticesinde bu süreçte bakanlığımız gıda güvenliği konusunda başarılı bir sınav vermiş ve vatandaşlarımızın özellikle temel gıdalara erişimi noktasında hiçbir sorun yaşanmamıştır. Yani hiçbir rafımız boş bırakılmamıştır. Üretimden tüketime kadar tüm tarımsal aşamalarda başarıyla koordine edilmiş ve vatandaşlarımızın yeterli gıdaya erişim için gerekli tüm imkanlar seferber edilmiştir. Öyle ki tüm dünyada ülkemizin ortaya koyduğu performans takdir edilmiş, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından örnek gösterilen milli ülke olarak ifade edilmişiz. Biz de Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bundan sonra da hem üreticimiz hem tüketicimiz için ne gerekiyorsa yapmaya, bu konuda tüm paydaşlarımızla işbirliği içerisinde çalışmaya devam edeceğimizi ifade etmek isterim. Sizler emredeceksiniz, bizler de bunun gereğini yerine getireceğiz. iki bin yirmi üçe kadar Ankara'mızda özellikle kırsal alanda gezmedik bir nokta bırakmayacağız. Pandemi sebebiyle çalışmalarımızı birazcık yavaştan aldık. Yani e, çok daha kalabalık salonlarda imkanlarla insanlara ulaşmak arzu ederdik. Ancak e, imkanlar dahilinde temsilci arkadaşlarımızla burada yapılan toplantılar ve ne manaya geçtiğini arkadaşlara sizlerin vasıtasıyla ulaştırmak amacıyla toplantılarımızı biraz dar çerçevede yaptık. İnşallah iki bin yirmi bir neticesinde devamında pandemi sürecinde hafiflemesiyle birlikte bu toplantıların defaatlerini birlikte tekrar tekrar yapacağız. Pek çoğunuz biliyordur. Ben Akyurt'a yabancı bir kardeşiniz değilim. Akyurt'ta E, kıymetli belediye başkanımızın, kıymetli vekilimizin ifade ettiği gibi kıymetli il başkan yardımcımızın, ben teşkilatlardan gelen, buralarda koordine, koordine görevi bulun, yöneten sizlerle birlikte sahadan gelen birisiyim. Dolayısıyla bakan yardımcılığı öncesinde ve sürecinde de kıymetli ilçe başkanımız dahil olmak üzere bütün arkadaşlarımızla defaatlerce temaslarda bulunduk. Sizlerin, çiftçilerimizin çeşitli ihtiyaçlarını, taleplerini bir şekilde dinledik, yerine getirmeye çalıştık. Şimdi de bizlerin başlattığı bu projede kıymetli vekilimizin ifade ettiği gibi başkanlık sistemi ile birlikte siyasi bir bakan yardımcısı olarak e, bütün ilçelere, bütün ilçeleri dolaştıktan sonra bir haritaya çıkararak, bir harita, bir oluşum yaparak sizlerin gerçekten aciliyetle ihtiyaçlarınızda neler var? Öncelikle neleri yerine getirirsek, sizlerin hangi ihtiyaçlarını, ana yatırımsal ihtiyaçlarını yerine getirirsek sizleri daha mutlu ederiz noktasında gayretlerimiz olacak. İnşallah yılın ikinci yarısına geçmeden bir ikinci inşallah Covid dönemi de söylediğim gibi rahatlayacak ve daha geniş kapsamlı, daha geniş kitlelere dokunarak, daha detaylara inerek daha farklı toplantılar da yapacağız. Şimdi burada biz ne yapıyoruz? Biz gittiğimiz yere bir konuşma yapıp ayrılma mahiyetinde değil, İl, il müdürümüz, bölge müdürlerimiz ve birim amirlerimizden sizlerin ihtiyaçlarını karşılayacak noktasında, cevaplayacak noktasında arkadaşlarımız var. Bizim bu ana ziyaretimiz akabinde değerli mesai arkadaşlarım, genel müdürlerimiz, il müdürlerimiz, bölge müdürlerimiz sizleri ziyarete gelecekler. Bunu Mamak'ta yaptık, diğer ilçelerimizde yaptık. Yani ben iki üç defa toplantılarına katıldım. Ancak bizim kendi ekibimiz, e, birim amirlerimiz sizlerle isteyeceğiniz ortamlarda, çalıştay ortamlarında defaatlerce bir araya gelmek üzere talimatlandırıldılar. Dolayısıyla sizlerin her türlü ihtiyacınıza cevap vermek noktasında gayret içinde olacağımızı ifade etmek isterim. Evet, tarımın ve gıdanın önemini bir kez daha anlaşıldığı bu dönemde özellikle kırsaldaki vatandaşımızın üretime devam etmesini teşvik etmek. Asıl amaç bu. Teşvik edeceğiz. Siz gayret edin, siz emredin. Burada teşkilatlarımızla, milletvekillerimizle ve diğer temsilcilerimizle emredin. Bizler bunları bir şekilde yerine getirmek gayreti içerisinde olacağımızı ifade etmek isterim. Kıymetli Hazirun, bu vesileyle bu çalışmaya katkıda bulunan Sayın Milletvekilimize, özellikle Zeynep Hanım'a ifade etmek istiyorum. Her toplantımızda koşa koşa dün gece on ikiye yakın süreçlerde genel kurul çalışmaları tamamlandı. Ancak sağ olsunlar bizi yalnız bırakmamak adına koştular geldiler. Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda e, İl Başkan Yardımcımız hanımefendiye son toplantılarımıza da bir gayretle gerçekten teşekkür ediyoruz. Kıymetli belediye başkanımıza, teşkilat mensubu arkadaşlarımıza ki bizlere sizlerin her türlü taleplerinizi, gerçekten her türlü ihtiyaçlarınızı bir şekilde ilettiklerini özellikle ifade etmek isterim.
Problemler süre gelen, uzun süreden beri gelen problemler olabilir. Bunlar biraz daha farklı gayretler ister. Bunlar için çalışacağız, gayret edeceğiz. Ancak dahilimizde derhal çözebileceğimiz problem ve e, ihtiyaçlarımızı inşallah en yakın süreçlerde temin etme noktasında olacağımızı ifade etmek isterim. Bu vesileyle çalışmaya katkıda bulunan kıymetli mesai arkadaşlarıma, bürokrat arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Bu Akyurt ve belediyemiz ve Tarım Bakanlığımız işbirliğinde düzenlenen Ankara ve ülke tarımına katkı sağlamasını temenni ettiğim bu toplantının hayırlara vesile olmasını temenni eder. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlarım. Sağ olun, var olun.